Ay selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Şu an Silivri saat yaklaşık 22.15 civarı. Bir an önce eşim dedi ki kar yağmaya başlamış. İçeride çığlıklar attım. İnanamadım. Gerçekten şu an boranlıyor ya. Ve çok ince ama fark edemiyor olabilirsiniz. Ama şu an ben çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Arabaların üzeri birazcık da olsa tutmuş. Sanırım 1-2 saate kalmaz. Gerçekten daha beyaz bir örtü beni bekliyor. Eğer uyumazsam, ki bu sevinçte uyumam herhalde, 1-2 saat sonra size bir kısa video daha atarım inşallah. Kendinize iyi bakın. Marmara bölgesi İstanbul Silivri sınırlarında kar yağışı başlamıştır. Tüm Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Tabii ki Allah dışarıda kalacak insanlara devletimin, milletimin yardım eli uzatmasını istiyorum gönülden. Dışarıda kalanların da Rabbim yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.